Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda Ziraat Bankası mobil bankacılık üzerinden E F T limit arttırma yani yükseltme işlemini nasıl yapabiliriz onu göstereceğim. Sağ altta menü kısmı var arkadaşlar. Oraya tıklayarak bu sayfa açılıyor karşımıza. En alt kısımda profil ve ayarlar seçeneğini görüyorsunuz. Oraya tıklıyoruz. Ve sonrasında arkadaşlar aşağıya doğru sayfamızı kaydırıyoruz. İşlem limiti tanımlama diyor arkadaşlar. Oraya tıklıyoruz. Ve burada görmüş olduğunuz gibi sayfayı aşağıya doğru kaydırarak E F T kısmını buluyoruz. Evet, hesap E F T kısmı burada. Burada arkadaşlar tutarı değiştirebiliyorsunuz. Limit arttırma olayını buradan yapabilirsiniz. Bu kadar basit işlem. Evet, videomuz bu kadardı. Umarım size katkı sağlamışızdır. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.